Bir kan dökülmediği kaldıydı evde. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, bizi kazadan, beladan, kandan koru. Tövbeler olsun. Kız öldü mü yoksa?
İyi. İyi olacaklar.
E bu suratın ne o zaman böyle? Hem iyi olacaklar ne demek? Kaç kişi bunlar?
Hadi ama ya bitmedi mi daha?
Çok zorlamışsınız. Doktorla konuşup geleceğim. Siz kımıldamayın ve kendinizi kasmayın.
Ah kızım ah. Ciğerimizi söküp attın. Canımızı yaktın be kızım.
Bırak şimdi canımızı falan. O ablam da annem de görecek layığını, ben de göreceğim. Eğer karnımdaki bebeğe bir şey olursa o kadın, o cadı kadın beni yaşatmaz. Eğer bu bebek ölürse gözümün yaşına bakmadan o kadın beni harcar.
Hem de bozuk para gibi harcar. Ah kızım ah. Vakitsiz patlattın bombayı. Vallahi vakitsiz patlattın.
Bir şey yapmam lazım. Kendimi güvenceye almam lazım.
Sen yaptın yapacağını ha? Ne yapacaksın bu saatten sonra?
Kıyafetlerim nerede benim? Benim telefonumda, senin telefonunda, kıyafetlerimin cebimdeydi. Nerede?
Ne yapacaksın şimdi telefonu?
Telefonumu alıp fotoğraflarımı çekeceksin.
Kız hayırdır inşallah. Yani sen iyice uçtun ha.
Ben değil. Kayınvalideciğin aklı uçacak.
Yani şöyle küvette köpüklere boğayım kendimi dedim. Kulağımda kulaklıklar. Öyle 300-500 falan değil ha, meditasyon müziği. Bırakıyorum kendimi, çıkıyorum nirvanalara. Sonra odadan çıkınca ne oluyor bil bakalım. Pedikürüme kan bulaşıyor. Sebep? Dostum ağlama ama karın kendini kesmiş. Yani ben öyle duydum en azından. Senin aklın başında olsaydı, bir ne olduğunu anlasaydın, başına geleni anlasaydın, işte o zaman o bıçağı çıkartır, sen de kendini bıçaklardın. Uf be Nedim. Yani başına gelenin farkında mısın? Paçozun dibinin dibine düştün. Farkında mısın bunun? Hı. Baldızın da gelmiş. Bana ayrılan sürenin sonuna geliyoruz Nedim'cim. Bir sonraki aile trajedisinde başını bekleyecek olan safolog yine ben olacağım için görüşürüz tatlım. Yaşıyor herhalde. Tabii ki yaşıyor. Servetini daha yeni avladı. Yaşamaz olur mu hiç?
Herkes ayıplasın. Annem bir değil bin tokat atsın. Yine de inanmıyorum. Ne bu evliliğe ne de senin baba olacağına. Bütün bunlar, bu yaşadıkların pis, çürük, kirli bir oyun gibi. Ben buradaydım. Sana nasıl baktığını, nasıl davrandığını gördüm. Bu gerçek olamaz. Keşke yüzüme baksan. Keşke, keşke bana bir şey söylesen. Ne olduğunu, ne hissettiğini, ne düşündüğünü. Ya şu kapı kapandığında ne yaşadığını keşke söylesen. Keşke bana bir şey söylesen. Keşke bana seni kurtarabileceğim bir şey söylesen. Yalan desen, gerçek değil desen. Demesen de biliyorum. Gerçek değil ve ben...
Hemşire hanım,
Bu ne Agah Bey?
eğer gerçek olmasaydı bu evliliğe razı olmam için cesedimi çiğnemeleri gerekirdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.